Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Game Center açılmıyor sorunu nasıl çözümlenir, bunu sizler takipçilerimize anlatmaya çalışacağız. Video içeriğimize başlayalım. Önce cihazı uçak moduna alıyorsunuz ve cihazı yeniden başlatıyorsunuz. Uçak moduna devam ederek Game Center'a giriş yapıyorsunuz. Yani mobil veriden değil de Wi-Fi üzerinden bu giriş yapmanız gerekiyor. Program bu şekilde açılacak. Daha sonra uçak modundan çıkıp herhangi bir uygulamaya girebilirsin. Ee, burada Game Center programı yönetici olarak da çalıştırabilirsiniz. Sabit diskinizde mutlaka üç yüz megabayt kadar boş yer olduğuna emin oluyorsunuz. Game Center programının kurulu olduğu klasörüne erişebildiğinden ve erişim haklarına sahip olduğunuzdan mutlaka emin olmanız gerekiyor. Bunları yaptığınızda ve cihazınızda dediğimiz gibi yeterli miktarda da RAM varsa bu Game Center açılmıyor ya da çalışmıyor sorundan direkt olarak kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.